Herkese merhabalar. Ben Ubeyd. Happy Education Academy ile birlikte Influencer Marketing derslerinden sorumluyum. Sizlerle Influencer Marketing'in biraz daha mutfağına girerek 360 derece Influencer Marketing süreçlerini öğreniyor olacağız. Brief sürecinden influencer seçimine, proje raporlamasından proje sonrasında influencer bilinirliğine kadar çeşitli süreçleri birlikte öğreniyor olacağız. Biraz kendimden bahsetmem gerekirse 5 senedir influencer marketing sektörünün içindeyim. Bu zamana kadar IMA Agency, CC Media House, Keepface ve Humans Eye gibi çeşitli influencer marketing ajansları ve platformlarında görevler aldım. Son olarak 2019 senesinde Digital Contractor Influencer Marketing Ajansı'nı kurdum. Sol tarafta ise bu zamana kadar çalışmış olduğum marka ve ajansları görebilirsiniz. Eğitim akışına baktığımız zaman influencer marketing nedir? Influencer marketing süreçleri nelerdir? Bunlara bakıyor olacağız. Sosyal medya platformlarını inceleyeceğiz. Instagram, YouTube, TikTok ve özellikle son dönemde Twitch gibi çeşitli influencer marketing platformlarına bakacağız. Affiliate marketing'i inceleyeceğiz. Özellikle Trendyol ve Amazon'un sıkça kullandığı bir modeldir. Marka ve ajans işbirliklerine bakacağız. Marka ve ajans işbirliklerinin nasıl olması gerektiği hakkında bilgi sahibi olacağız. Influencer marketing trendlerini inceleyeceğiz. Özellikle global anlamda ne gibi yeni trendler var? Bunlara bakıyor olacağız. Influencer datalarını anlamlandıracağız. Burada da çeşitli influencer dataları var. Impression, engagement, conversion gibi bunlara da birlikte bakıyor olacağız. Influencer olmanın adımlarında ise influencer profillerini inceleyeceğiz. Influencer olmadan önce bir strateji belirlememiz gerekiyor. Bu stratejilere bakacağız. Marka işbirlikleri nasıl olması gerekiyor? Bunları inceleyeceğiz. Hukuki ve mali bazı süreçler var influencer çalışmalarında. Bunlara da detaylı olarak bakacağız. Son olarak influencer networkleri ve MCN ajanslarını inceleyeceğiz. Influencer marketing nedir? Kelime anlamıyla aslında etkileyenlerle pazarlama demek ama Türkçe'de tam bir karşılığı olmadığı için biz influencer marketing'e fenomenlerle pazarlama diyoruz. Çeşitli stepler var. İlk önce hangi sosyal medya platformunu kullanmamız gerektiğini seçiyoruz. Instagram mı, YouTube mu, TikTok mu, nerede proje yapacaksak önce bunu belirliyoruz. Daha sonra awareness mı, conversion odaklı mı, yani bilinirlik mi yoksa satış odaklı bir çalışma mı yapacağız? Bunu belirliyoruz. Son olarak influencerlarla anlaşma modellerimiz var çeşitli. Bunlar paid olabilir, yani bir bütçe karşılığı, barter olabilir, bir ürün karşılığı çalışma olabilir. Ya da bir event varsa, bir toplantı varsa bunu promote etmesi mi bekleniyor? Affiliate modelde ise işte satış ortaklığı mı söz konusu? CPE, CPC tarafında ise indirme başına maliyet gibi çeşitli çalışma modellerimiz var.
Bunları belirliyor olmamız gerekiyor influencer çalışması yapmadan önce. Influencer seçimlerinde ise çalışma modellerinden bahsetmiştim. Paid, barter, event promote ve bir marka elçisi çalışması varsa bunları belirliyoruz. Daha sonra influencer metriklerine bakıyoruz. Engagement rate'ine, impression'ına, conversion'ına, yani swipe up'la yönlendirme yaptığımızda çıkan rakama, fraud rate'ine yani fake takipçi ve bot takipçi oranlarına bakıyoruz. Burada bizim sıkça kullandığımız bir engagement hesaplama formülü var. Bir profili incelediğimizde beğeni sayısı ve yorum sayısını toplayarak takipçi sayısına bölüyoruz ve bize engagement oranını veriyor. Bizim sıkça kullandığımız çok manuel bir hesaplama aracı ama çok elzem bir çalışma aracı. Mutlaka engagement rate'i çalışma öncesinde belirlememiz gerekiyor. Ve daha sonra offline süreçler var. Marka işbirliklerine bakıyoruz, influencerların bilinirliğine bakıyoruz. Geçmişte yapmış olduğu çalışmalarda ne gibi sonuçlar getirdi? Bunları inceliyor oluyoruz. Burada yine conversion odaklı bir çalışma var. E-Bebek'le yaptığımız bir çalışma. Bu tamamen satış odaklı bir çalışma. Burada istenilen anne çocuk kategorisinde içerik üreten influencerlardı. Sol tarafta zaten brief'i olduğu gibi görebiliyorsunuz. Burada satış odaklı bir çalışma olduğu için engagement rate ve impression gerçekten çok önemli. Biz de bu çalışmayı yapmadan önce seçtiğimiz profillerin engagement oranını belirli bir oranın üstünde influencerlar seçtik ve genel olarak satış odaklı çalışmalarda engagement rate'ini %10, %5 ve üzeri influencerlar seçilmesinde çok büyük artılar var. Diğer bir tarafta ise awareness odaklı bir çalışma var burada. Bu da tamamen bilinirlik odaklı bir çalışma. Burada ise genç jenerasyona yani Z jenerasyonuna ulaşmak istiyordu marka. Burada Z jenerasyonunda influencerları araştırdık. Takipçi oranları en fazla Z jenerasyonunda olan isimlere baktık ve make-up, lifestyle kategorisinde içerik üreten İrem Çalhan'la çalışmaya karar verdik. Burada bütçe de tabii ki çok önemli. Influencerları daha çok bütçelerine göre ayırıyoruz. Onları da daha sonra bütçeleri nasıl hesaplamamız gerekiyor, bunları da göreceğiz. Influencer olmanın adımlarında ise çeşitli steplerimiz var. İlk önce hangi kategoride, yani hangi niş alanda içerik üreteceğimizi bulmamız gerekiyor. Yani make-up bir makyaj kanalı mı açmamız gerekiyor, yoksa işte entertainment, eğlenceli bir sohbet kanalı mı açmamız gerekiyor? Aslında biraz da neye ilginiz varsa bunu belirleyeceğiz. Daha sonra bir ilham alma aracı olarak influencerları inceleyip bir kendimize rol model belirleyeceğiz. Her zaman marka işbirliklerinde uyumlu görünmek çok önemli. Burada uyumlu görünmenin de çeşitli araçlarından bahsediyor olacağız. Caption, mention, hashtag kullanımları çok önemli. Çünkü çeşitli hashtaglerle daha fazla insana ulaşabiliyorsunuz kanalınızla veya sosyal medya hesabınızla.
Ve son olarak içerikleri bir takvimlendirme ile planlayacağız. Hangi günle paylaşacağımızı, gündemle ilgili yakın zamanda paylaşılan bir içerik varsa ne olması gerektiğini içerik planlaması ile belirliyor olacağız. Ve son olarak strateji belirlememiz gerekiyor. Genel olarak kanalınız, yani bu Instagram olabilir, YouTube olabilir. Hangi sosyal medya platformunda içerik üretecekseniz ona göre bir strateji belirliyor olacağız. Kurguları nasıl yapacağımızı, paylaşılan içeriklerin nasıl olması gerektiğini konuşuyor olacağız. Bir diğer konu ise marka işbirliklerinin nasıl olması gerektiğini, markalarla iletişimde kendimizi nasıl diğer influencerlardan ayırabileceğimizi anlatıyor olacağız. Ve hedef kitlemizi anlamlandırmamız çok önemli. Nasıl bir hedef kitlemiz olduğunu öğreneceğiz insight olarak. O hedef kitleye uygun nasıl içerikler üretebiliriz? Bunları konuşuyor olacağız.